Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcük grubu yerine hangisi gelebilir? Serdar, Ferit ve ben buluşacağız.
Evet, Serdar, Ferit ve ben dediğine göre çoğul olarak nedir? Biz buluşacağız. Okuyacağım.
O beni prenses geri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Yukarıdaki dizelerde adın yerine kullanılan kaç sözcük vardır?
Evet, nedir birincisi? O, beni, başka? Yok, iki tane.
Aşkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adın yerine kullanılan bir sözcük yoktur? Sırrımı ona söyleyemem. Gömleği sen ütüleyebilir misin? Onu da Mustafa yazmış. Ağaçlar ilkbaharda çiçek açar.
Evet, A şıkkında ne var? Ona. Çizelim altını. B şıkkında hangi kelimemiz var?
Sen.
Sen. C'de onu. D şıkkında hiçbir kelime yok.
Yok.
Evet, okuyalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adın yerine kullanılan sözcük vardır? A. İnsanlar arasında ayrım yapılmaz. B. Ağzınızda yemek varken konuşmayın. C. Kırmızı ışıkla karşıya geçilmemelidir. D. Onlar sağlığına hiç dikkat etmemiş.
Evet, onlar sözcüğü adın yerine kullanılan sözcüğümüz.
Yukarıdaki cümlede adın yerine kullanılan kaç sözcük vardır? Ben okula başladığımdan beri onu ilk kez gördüm.
Evet, çizelim altını. Ben, onu. Var mı başka?
Yok.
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 Evet, kaç taneymiş?
2.
2 tane.
Yukarıdaki sözcüklerin kaçı adın yerine kullanılabilir?
Evet, ben, sen, ben, onlar, biz, o hepsi nedir çocuklar? 6 tanesi de adın yerine kullanılan sözcüktür. Evet, çizelim. Oku.
Kaç numaralı cümlede adın yerine kullanılan birden fazla sözcük vardır? O beni aramadı. Küpeni ben buldum. Kuşlar sonbaharda göçer. Pastayı senin için yaptım.
Evet, bir de ne var? O ve ben var. 2 tane sözcük var. Diğerlerine bakalım. Küpeni ben yaptığımda ben var. Çiz Emir onların altını. Birinciyi de çiz. O ve ben.
Evet. Kuşlar sonbaharda göçer. Burada hiçbir adın yerine kullanılan sözcük yok. Pastayı senin, sen dediği için 4'te de sen var. İki tane olan, yani ne dedi burada? Birden fazla olan D şıkkında. Yani birinci cümlemizde.
Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden kaçı adın yerine kullanılmıştır? Yaşam bir aynadır. Sen ona gülümsersen o da sana gülümser.
Evet, altı çizili sözcüklerden sen ve sana. Onları yuvarlak içine alalım. Var mı başka? Yok. İki tanesi ne diyoruz? Adın yerine kullanılmıştır diyoruz.
Hangi cümledeki altı çizili sözcük cansız bir varlığın yerine kullanılmıştır? A. Can'ı seviyor ve ona güveniyorum. B. Sen de ödevini bitir. C. Hepimiz seni destekliyoruz. D. Onu çekmecenin içine koyabilir misin?
Evet, cansız bir varlığı gösteren hangi şıktaki seçenek? Evet, D şıkkı, onu çekmecenin içine koyabilirsin.
Yukarıdaki sembolde verilen sözcüklerden hangisi hem kişi hem cansız bir varlığın adına yerine kullanılabilir?
Evet, biz, siz, o, ben. Şimdi biz cansız bir varlığın yerine kullanılabilir mi?
Hayır.
Hayır. Siz kullanılabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Ben.
Hayır.
Hayır.
Ama o dediğim zaman kitabımı gösteriyorum, evimi, insanımı gösteriyorum ya da o, bu, şu. Bunlar cansız varlıklar yerine kullanılabilir. O zaman ne diyoruz? C şıkkı doğru cevap. Evet, devam edelim.
Ayşegül ve Ataberk Çiğdem'in yemeğe çağırdılar ama onun gitmeye vakti yokmuş. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcük hangi adın yerine kullanılmıştır?
Evet, onun kimin yerine kullanılmış? Ama Çiğdem'in gitmeye vakti yokmuş. Onun yerine kullanıldı.
Hangi cümlede adın yerine kullanılan birden çok sözcük vardır?
Evet, bakalım A şıkkına. Bu Ali'ye son uyarımdır. Hangisi? Bu. İşaretleyelim. Hayır, hayır. Bu'yu işaretliyorsun. Evet, devam edelim.
Sen de öğlen bizimle gelsene.
Evet, sen ve biz sözcüklerini çiz. Devam edelim.
Onlar solmuş, sulamalıyız.
Onlar,
Sana bir sır vereceğim.
sana. Evet, hangi şıkta iki tane, yani birden fazla var? B şıkkında.
B.
Onlar sözcüğü hangi cümlede insan dışı bir varlığın yerine kullanılmıştır? Onları sulamayı unutma. Onlar da partiye gelecek. Onlar en sevdiğim arkadaşlarım. Onlar ip atlıyorlarmış.
Evet, insan dışı bir varlık nedir? Herhalde bitkileri var ki onları sulamayı unutma dedi.
Kaç numaralı sözcük bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Biz, sen, siz, onlar.
Evet, şimdi biz dediği zaman çoğul, birden fazla kişi. Siz dediği zaman yine birden fazla kişi. Onlar da tabii ki daha çok kişi, bir yani iki ya da üçten fazla kişi. Ama sen dediği zaman tek bir kişiyi kastettiği için ne diyoruz?
Tek kişi.
Sen diğerlerine göre farklıdır.
Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi adın yerine kullanılmıştır? Simitleri biz alırız. Kırmızı kalem kimin? Bu hafta yoğun geçti. O kitabı okumadım.
Evet, hangisi? Biz. Peki bu hafta dediği zaman oradaki bu ne oluyor? Adın yerine kullanılan sözcük mü yoksa sıfat mı?
Sıfat.
Evet. Çünkü evet, bu hafta bunun yanında ne var?
Çünkü bu hafta belirtmiş.
Bir isim olan hafta var. O zaman eğer bu, şu, o bunların yerine isim yanına isim geliyorsa o zaman sıfat görevini üstleniyor bu kelime.
Türkçe kitabımı en üst rafa koydum. Yukarıda verilen cümlede altı çizili sözcük grubunun yerine hangisi kullanılabilir? A. Seni, B. Bizi, C. Onları, D. Onu.
Evet, Türkçe kitabı cansız bir varlık olduğu için seni diyebilir miyiz? Ya da bizi ya da onları.
Hayır.
Onun yerine ne deriz?
Onu.
Onu, yani cansız varlıkları söylerken de o kullanabiliyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz.